Verdiğin acıdan değil, zaten içesim varmış. Uyku
Bir kokusu vardır akşamın ve toprağın. Candan geçirir insanı, yaşama düşman yalnızlığın. Bilirim, tutarsızdır tuttukların, bağıra bağıra bağrına bastıkların. Bilirim, sadece uykularla sınırlıdır ayakta uyutulduğunu unuttuğun anların. İntihar ediyorsun belki rüyalarında. Belki de biri öldürüyor seni sıkarak avuçlarında. Korkuyorsun ölümden de yaşamaktan da. Olmuyor ikisi de. Ne yaşam, ne yaşam beliriyor yüzünde, ne ölüm alıp başını gidiyor sessizce. Her gün biraz daha ölerek yaşıyorsun. Her gün yaşayarak biraz daha ölüyorsun. Her gün biraz daha.
yolcu et unutacağım.
Keşke yapabileceğim bir şey olsa. Bir şey olsa seninle ölmek dışında.
Hiç yaşanmadı farz et.